Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Doruk. Bugün sizlerle yepyeni bir video çekiyoruz. Video bitmeden hala kanalıma abone olmayı, beğenme tuşuna kalkmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugün sizin Umut Kan Sönmez arkadaşımın söylediğim, çiçekleri tutturan arkadaşımın söylediğim ve hareketini yaptığım Gece Gölgenin Altına Bak, Dön de Kadehimin Bastığına Bak geri söyleyeceğiz. <clears throat> Hemen başlayalım. Gece gölgenin altına bak, dön de kadehimin bastığına bak yar. Senin düşlerin anlayacak, dön bir de memleketin haline bak yar. Aldı dünya çantasını, gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de dön kalbimin bombasını. Hadi gönlüm vurdum da, söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynumda, bir öpücük kondur boynunda. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesine koy vodkasını. Koy vodkasını. Azrail koy vodkası. Biraz kal başucumda, kantar kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz kal başucumda, kantar kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Arkadaşlar bu videoda bitti arkadaşlar. Öbür videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.